Hemşerilerimizin en çok merak ettiği konuları sizler soruyorsunuz, bizler cevaplıyoruz.
Harika bir insan. Çalışmalarından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. İnanıyoruz, güveniyoruz. Şimdi aşağı yukarı ben de eğitimciyim, o da eğitimci. Evet. Benim düşündüklerimin aynısını kendisi düşünüyordur zaten. Çok çok sağ olun millet. Kuzey Çevre Yolu. Burayı merak ediyorum.
Evet, ben öncelikle hocama teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi üç tarihinde şehrimize geldiğinde Tarihi Cumhuriyet Meydanı'nda iki konuyu özellikle dile getirmişti. Bunlardan birisi Kuzey Çevre Yolu, bir diğeri de dört Eylül Kavşağı. Tabii dört Eylül Kavşağı da Kuzey Çevre Yolu da karayolları tarafından yapılması gereken yatırım var. Yani hükümet yatırım programına alınıp gerçekleştirilmesi gereken projeler. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Geçenlerde Ulaştırma Bakanımız Sivas'ımıza ziyarete geldi. Bu ziyarette kendisi de söz verdi. iki bin yirmi altı yılı içerisinde Kuzey Çevre Yolu yatırım programına alınacak. Yatırım programının alınmasıyla birlikte de inşallah çalışmalar en kısa zamanda başlayacak diye bekliyoruz. Tabii Kuzey Çevre Yolu hükümet yatırım programında yapılması gereken bir yatırım ama biz de Sivas Belediyesi olarak Kuzey Çevre Yolu yapılana kadar şehrin trafiğini rahatlatacak bazı projelere start verdik. Bunlardan birincisi şu an Kayseri Karayolu'nu Zara Caddesi üzerinden Bağdat Caddesi'ne ve Lokman Hekim Caddesi üzerinden de Ramazan'ın olduğu kavşağa çıkartmayı planlıyoruz. Lokman Hekim Caddesi'ni geçen sene açmıştık. Zara Caddesi'nin şu an itibariyle alt dolgu malzemeleri hemen hemen bitirdik. İnşallah önümüzdeki sene biz bu yolu, Kayseri Karayolu'nu Ramazan'ın olduğu bölgeye çıkaracağız. Aynı zamanda biz bu yolu, Zara Caddesi'ni Kayseri Karayolu'yla Demiryolu'nu üstten geçip dört Eylül Sanayi Sitesi'nin arkasından Sivas Spor Tesisi'nin arka tarafından Ankara Karayolu'na çıkartmayı planlıyoruz. Böylece mevcut çevre yoluna paralel üç gidiş üç gelişten oluşan bir yolu inşallah bu dönem Sivas halkının hizmetine sunmuş olacağız. Bir diğer noktada ise kuzeyde de yeni bir yol çalışmasına başladık. Erzincan yolunu Göktürk Caddesi üzerinden dört mevsim konutların olduğu bölgeye bağlayacağız. Bu yolu daha sonra Çayboyu Bilge Kağan Caddesi'nden, daha sonra Yahya Kemal Beyatlı Caddesi, sonrasında şu an açmaya başladığımız Seyrantepe'de Ömer Seyfettin Caddesi, Çağatay Caddesi devamından bizim Park Bahçe'nin yan tarafından biz bunu Fatih Mahallesi'ne bağlamayı planlıyoruz. Böylece biz kuzeyde üç gidiş üç gelişten oluşan bir yol çalışmasını da bu sene itibariyle başlattık. Biz bu dönem bu yolu tamamlayacağız. Gelecek dönemlerde de bu yol Fatih Mahallesi'nden Danışment Gazi Mahallesi'ne kadar uzanacak. Aynı zamanda size şunu da ifade etmek istiyorum. Kuzeyde doksan bin metrekarelik bir hastane arsası belirledik. Onu imara işledik. Bu yapacağımız aslında koymuş olduğumuz hastane arsası da yapılacak olan inşallah gelecekte hastanede bu yol üzerinde olacak. Böylece kuzeyden ve güneyden şehri tamamıyla çepeçevre saran üç gidiş üç gelişten oluşan bir yol çalışmasını başlatmış bulunuyoruz. Bir yol daha çok önemsiyoruz. O da Taşlıdere'den, üniversitenin üst tarafından yeni hastaneye açılacak olan yol. Bu yolla ilgili de şu an imarda işlemeleri yaptık. iki bin yirmi altı yılı yatırımına koyduk. Şu an itibariyle dört yüz milyon para ayırdık. Gelecek seneye İnşallah hastane açıldığı zaman şunu söylemek istiyorum ki Taşlıdere'yi biz hastaneye bağlamış olacağız. Böylece hemşehrilerimizin hızlı, konforlu bir şekilde ve güvenli bir şekilde hastane ulaşımlarını da sağlayacağız. Adem Uzun dönemiyle ilgili şunu söyleyeyim. En çok hatırlanacaklardan birisi altyapı olacak, alternatif yollar olacak, Kızılırmak projesi gibi vizyon projeler olacak inşallah. Çünkü şunu çok önemsiyoruz. Şehrimize artık bir ferahlık, bir kolaylık, bir rahatlama getirmek istiyoruz. Yeni bir vizyon getirmek istiyoruz. İnşallah bunu da sizlerin desteklerinizle yapacağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.